Show TV'nin reyting rekortmeni dizisi Kızılcık Şerbeti'nde dengeler yine değişiyor. 3 sezondur devam eden dizi, güçlü oyuncu kadrosu ve heyecanlı hikayesiyle seyirciyi ekran başına kilitlemeyi başarıyor. Diziden zaman zaman birçok karakter çıkarken yeni oyuncular da diziye dahil oluyor. Daha önce Alev karakterinin diziden ayrılması izleyiciden büyük tepki almıştı. Ardındansa Çimen, Görkem gibi karakterler de diziye veda etmişti. Şimdilerde ise ilk sezondan beri dizide yer alan Pembe karakteriyle ilgili şok ayrılık haberi herkesi şaşkına çevirdi. Önümüzdeki bölümlerde diziden ayrılacağı söylenen oyuncunun bu ani ayrılığının sebebini herkes çok merak ediyor. Pembe karakterini başarılı bir şekilde canlandıran Sibel Taşçıoğlu'nun hem hayatı hem de diziden ayrılma sebebi merak konusu oldu. İşte tüm detaylar. Hayat verdiği karakterleri büyük bir ustalıkla canlandıran Taşçıoğlu, 28 Temmuz 1976 yılında Bursa Muradiye'de orta halli bir ailede dünyaya geldi. Adnan Bey ve Fikriye Hanım'ın tek çocuğu olan Sibel, babasına aşık bir kız çocuğuydu. Bursa Atatürk Lisesi'ni bitirdikten sonra oyuncu, ailesinin isteği üzerine üniversitede işletme bölümünde okumaya başladı. Ama hayali oyuncu olmaktı. Üniversitede güzelliğiyle öne çıkan Taşçıoğlu'nu arkadaşları da onun kamera önü iş yapması için teşvik ediyorlardı daima. Bir tesadüf sonucu babasının arkadaşı sayesinde tiyatroya başlayan oyuncu, o zamanı hayatımın şansını yakalamışım adeta diyerek anlatıyor. Böylelikle 1995 senesinde tiyatroda oyunculuğa başlayan Taşçıoğlu'nun o zamandan beri tiyatro aşkı hiç bitmedi. 1997 senesinde İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı kazanan Sibel, Yıldız Kenter gibi birçok duayen isimden ders alma şansı yakaladı. Mezun olduktan sonra 2001 yılında ilk televizyon deneyimini Erdoğan Tokatlı'nın çektiği Dilber isimli diziyle yaşadı.
Daha sonra Rus Gelin dizisinde Zeki Alasya ve Metin Akpınar'la birlikte kamera karşısına geçti. Çeşitli dizilerde rol almasına rağmen oyuncu hiçbir zaman başrol kadın oyuncu olmadı. Bunun sebebini Taşçıoğlu şöyle anlatıyor. Ben daha çok oynadığım karakterin hakkını vermeye çalışıyorum. Başrol veya yan rol diye hiçbir zaman ayrımcılık yapmadım. Bu konuda seçici davranmadım. Ama oynadığım karakterler de en az başrol kadar sevildi. Başarılı oyuncunun dikkat çeken bir diğer dizisi ise Medcezir oldu. Bu dizide Çağatay Ulusoy, Barış Falay ve Serenay Sarıkaya ile birlikte rol aldı. Güzel oyuncunun ününün yurt dışına kadar uzanmasını sağlayan dizi ise Bir Zamanlar Çukurova oldu. Taşçıoğlu'nun dizide hayat verdiği Şermin karakteri çok beğenildi. Lise döneminden itibaren güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakan oyuncunun aşk hayatına gelirsek, o dönem daha sonra kendisi gibi oyunculuk yapacak olan Murat Kolçak Köstendil'le aşk yaşamaya başlıyor. Ama iki aşığın yolları bir anda ayrıldı. Kariyer, aile karmaşası içerisinde her ikisinin de aklının bir köşesinde bir gün yeniden bir araya gelecekleri umudu vardı. Tam 20 yıl sonra yeniden iletişime geçen ikili, bu sefer birbirlerinden hiç ayrılmamak, hiçbir şeyi ertelememek üzere 4 Haziran 2016 yılında beraberliklerini Trabya'da gerçekleşen bir kır düğünüyle evlilikle taçlandırdılar. Hassas ve duygusal biri olduğunu söyleyen oyuncu, hayvanları çok seviyor ve onların korunmasına hep destek veriyor. Sosyal konularda da sesini hep çıkaran oyuncunun tutuklu öğrencilere ve boykota destek olması bu sefer onu işinden mi etti? Kızılcık Şerbeti'nden ayrılık sebebinin hikayesinin bittiği için olduğu söylense de daha sonra ortaya çeşitli iddialar atıldı.
Bir kesim, oyuncunun diziden çıkmasının siyasi paylaşımları nedeniyle olduğunu söylese de, diğer bir kesim, senaristin Pembe karakterinin hikayesinin artık bittiğini, başından beri böyle yazıldığını söylediğini iddia etti. Bir diğer söylenti de sette oyuncular arasında çıkan bir takım anlaşmazlıklar. Sebep her ne olursa olsun, diziyle özleşen Pembe karakterinin ayrılması, Kızılcık Şerbeti izleyenlerini büyük bir hüsrana uğrattı. İzleyicilerin çoğu Sibel Taşçıoğlu'nun diziden gitmemesi için dizinin sosyal medya hesabını yorum yağmuruna tuttular. Peki sizler Pembe karakterinin diziden çıkarılması ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Oyuncunun en sevdiğiniz dizisi hangisi? Sibel Taşçıoğlu ve hayat verdiği karakterlerle ilgili fikirlerinizi yazmayı unutmayın.